Cambridge I E L T S on dört, dördüncü testin ilk pasajı ile birlikteyiz. The Secret of Staying Young, Genç Kalmanın Sırrı isimli pasaj. İlk soru tarzımız boşluk doldurma. Bu boşluk doldurmalarda aslında bütün sorularda ısrarla bütün videolarımda vurguladığım cümlelerin bütün anlamına odaklanalım, çeviri yapalım, sadece tek bir kelime üzerinden cevap bulmaya çalışmayalım. Şimdi burada da önce bir cümleyi analiz ediyoruz. Diyor ki işte karıncaların farklı yaş gruplarına odaklandı. Toplam şu kadar farklı yaş grubuna odaklandı. Hemen taramamı yapıyorum yukarıdan itibaren. Ee, Isabel Giraldo'dan bahseden bölüm geldik. Bakın şurada Giraldo'dan bahsettim. Focused on ants at four age ranges. Age range, different age groups. Four, hemen ilk sorumuzun cevabı da gelmiş oldu. Bu arada e, bilgilendirmeleri, soruların üzerindeki instruction dediğimiz kısımlara dikkat edelim. Bir kelimeden fazla yazmamamız gerekiyor. Davranışlarını şimdi e, inceliyor bu karıncaların. Bu karıncalar ne kadar iyi bakıyorlar X'lerine. Boşları hep X gibi düşünün. Look after, bakmak, gözetmek, yetiştirmek, büyütmek anlamında. Hemen geldik. Aşağıya doğru indik. Dedi ki Giraldo watched how well, bakın. The ants, hemen hemen soru öbeğinin girişiyle aynı. Took care, take care, look after. Hemen o hazır defterimiz vardı ya, kelimelerin eş anlamlarını not aldığımız. Hemen oraya notumuzu alalım. Look after, take care of the young. Young da belki hemen genç aklımıza geldi ama yavru anlamında da kullanılır. Bu yavrularına, işte en küçük gruplarına bakıyorlar, ilgileniyorlar. Their ability to locate using a scent trail, bir koku izi kullanarak X'lerin yerini bulma becerileri. Hemen geldik. Dedi ki follow the tail, tail scent. Bu çok belirgin bir kokuyu takip ediyorlar. The insects usually leave to mark. Bir iz bırakıyorlar, işaret bırakıyorlar izi takip etmek için. Hangi ne için? Yiyecek için. Food. Mark a trail, işaret bırakmak. The effect that X had on them. X'in onlar üzerindeki etkisi. Hemen she tested how ants responded. Respond, nasıl tepki veriyorlar? To light. dört için light'ı kullandık. Ve Ee, they attacked prey. Avlarına ne kadar X şekilde saldırdıkları. Hemen geldik. Bakın biraz aşağıya doğru inelim. When it came to reacting prey, ava karşı tepkilerine gelince yaşlı karıncalar attacked the poor fruit fly just as aggressively as the young ones. Yani gençler kadar agresif bir şekilde saldırıyorlar. Dolayısıyla beşe de aggressively dedik. Geldik brain. Bakın sırayla aşağıya doğru iniyor beyin üzerindeki çalışmaya. Yaşı ile ölen hücrelerin X'i arasında bir karşılaştırma yapıyor. Hemen burada geldi, dedi ki she saw no major differences with age. Hemen yaştan bahsetti. Yaşla dying cells. Zaten direkt dying cells'i bu boşluk doldurma sorularında boşluğun solu sağı çok önem kazanıyor. Hemen burada da bakın ölen hücreler, ölen hücreler ön tarafında location cevabımız. Condition of synaptic complexes, areas in which X meet. Yani X'lerin buluştuğu alan. Hemen iniyorum aşağıya doğru. She also wanted to see if aging affects the density of synaptic complexes. Bakın direkt geldik yine synaptic complexes. Yeri buldum öncelikle. Regions where neurons come together. Come together, meet eş anlamı. Yine hemen alalım notumuzu. Meet, come together. Neurons cevabımız. Ve e, yaşlanmayla ilintili beyindeki iki X'in düzeyi, X dediğim yani o boşluğu X olarak nitelendiriyorum. Geldik hemen sekize. Burada yaşlılar herhangi bir düşüş fark etmiyorlar. Level bakın ipucumu yakaladım. Serotonin ve dopamin iki tane dediği. Brain chemicals. Brain chemicals diye verdi burada. Burada da chemicals in the brain. Dolayısıyla sekize de chemicals dedik. Geldik ilk pasajın ikinci soru tipine. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar hatırlayacaklardır. Her zaman değil ama çoğunlukla I E L T S'in izlediği yöntem ilk pasajı iki farklı soru tarzıyla bölüyor. Soru tarzına bölüyor, öyle diyelim. Ve şimdi biz ikinci soru tarzımız true, false, not given. Bize verilen cümleyi çevirip bu cümlenin eş anlamı varsa true, bunu çürüten bir ifade varsa false, o konunun etrafında dolaşmış ama bir şey söylememişse not given.
Fedul dentata ants, bir karınca türü. Bütün yaşamları boyunca aktif kalan tek bilinen hayvan. Böyle çok keskin ifadelere biraz dikkat etmek lazım. The only known. Metnin başında bakın burada bir ifade var. Diyor ki Giraldo watch how, pardon. Evet. Naked mole rats, bir sıçan türü, can live for almost thirty years and stay fit, remain active eş anlamı, for their entire lives, whole lives, entire lives. Dolayısıyla demek ki ants değil tek hayvan. O yüzden dokuza false dedik. Bu önemli. Çünkü burada bazen öğrenci bununla ilgili bilgi bulamayınca not given diyor. Fakat bize verilen bilgiyi çürüten bir bilgi var. Yani bilinen tek hayvan ants diyor fakat burada başka bir hayvandan bahsetmiş. Demek ki bu bilgi yanlış. Giraldo ilk kişi bu Fendata ants'leri çalışan, e, böceklerin yaşları ile ilgili net bilgileri kullanarak hemen geldik. Unlike all previous studies, yani bütün daha önceki çalışmaların aksine e, karıncaların kaç yaşlarında olduğunu tahmin etmeye çalışan, her work tracked the ants from the time the pupa became, yani ilk koza hallerinden yetişkin hallerine kadar bütün o süreci çalışan kişi Giraldo. Dolayısıyla evet, özellikle şu unlike all previous studies, yani bütün diğer çalışmaların aksine dediğine göre demek ki Giraldo bu alanda çalışma yapan ilk kişi. Giraldo'nun deneylerinde karıncalar onları, daha doğrusu Giraldo'nun tahmin ettiği gibi davrandılar. İniyorum. Giraldo expected the older ants to perform poorly in all these tasks. Giraldo bu deneyi yaparken yaşlı karıncaların e, bu becerilerde başarısız, zayıf davranacaklarını düşünüyor. Özellikle bağlaçlara çok dikkat edelim arkadaşlar. But dedi. Fakat yaşlı böcekler çok e, iyi bir şekilde hem iz takip ediyorlar hem de caretaker, taker, yani bu e, iyi bakımda bulunuyorlar. Yani o yavruları gözetiyorlar anlamında. Dolayısıyla on bir false. Çünkü o zayıf bir davranışta bulunacağını tahmin ediyordu. on iki.
Arıların mevcut çalışmalarında yaşlarındaki azalmayla alakalı ölçüm yapan metotlar, farklı metotlar kullanıldı diyor. Bununla ilgili, karıncalarla ilgili aşağıda bir şey vardı. The results of recent bee studies were mixed. Yani karış farklı çalışma sonuçları var diyor. Bunların yaşlarının azalması ile ilgili. Ama yeni metot ya da farklı metot kullanıldı ya da kullanılmadı diye bir bilgi yok. O yüzden not given dedik. Ve e, laboratuvar koşulları altında tutulan bu dentata karıncaları daha uzun yaşamaya eğilimliler. Hemen bakın burada diyor ki out in the wild, vahşi yaşamda karıncalar muhtemelen tam bir yüz kırk gün yaşayamıyorlar. Avcılardan dolayı, hastalıktan dolayı ya da o e, dışarıdaki ortamın laboratuvar konforundan daha zor olmasından dolayı. Dolayısıyla evet, tam tersten düşününce demek ki vahşi yaşamda çok uzun süre yaşayamıyorlar. Çünkü laboratuvar ortamı çok daha rahat. Buradan da biz evet demek ki laboratuvar ortamında daha uzun yaşıyorlar deyip true'ya gidiyoruz. Evet. İlk pasajımızı bitirdik. İkinci pasajımızdaki videoda görüşmek üzere.